Merhaba arkadaşlar, yeni bir video setiyle karşınızdayım. Bu video setimizde Microsoft Access'ten bahsedeceğiz. Veri tabanı uygulaması yapacağız. Bir tane örnek bir uygulamamız olacak. Onun üzerinden sırasıyla Access'te kullanacağımız, en sık kullanacağımız özelliklere bakacağız. Ee, işte tablolamalar, onların raporlanması, form uygulamaları gibi birçok özelliğe değineceğiz. İlk dersimizde sadece bir boş bir tablo oluşturacağız ve girişini sağlayacağız. Ee, yani verilerin toplanması. Access biliyorsunuz veri tabanı uygulamaları ve en güzel özelliği ise birçok e, database programı tarafından birebir uyumlu şekilde çalıştırabilmesi bakımından çok e, güzel bir veri tabanı uygulaması. Hemen Access'imizi açıyoruz. Boş bir veri tabanı oluşturuyoruz. Şurada bir tane vardı, onu kullanabilirim. Ee, gördüğünüz gibi boş veri tabanımızda sadece bir adet tablo veriyor. Ee, tabloya veri girişi yapmışım ben. Bunu siliyorum. Yeni bir tablo oluşturacağım. Ee, normal açılış veri tabanında bu şekilde bir tabloyla karşı karşıya geliyoruz. Burada birkaç tane husustan bahsedeceğiz. Kimlik uygulaması ve birincil veri tabanı. İlk olarak çalışmaya başlamak için bu tabloyu kaydetmem gerekiyor. İstersek bu tablonun üzerinde sağ tık yaparak kaydet yapabiliriz. Ee, tablo ismimiz tablo bir olarak kalabilir. Sol üst köşeden yine kaydedebiliriz ya da kontrol S ile kısa yoldan da kayıt işlemini yapabiliriz. Burada en çok kullanacağımız e, Access'teki uygulamalardan birisi de e, görünüm uygulamaları. Görünüm alt seçenekten seçebiliriz. Tasarım ve e, veri sayfası görünümü şeklinde. Tablolar için tabii bu form ve diğer araçlar için farklı görüntüleme seçenekleri de olacak. Biz bu yüzden en çok fazla kullanacağımız için bu özelliği yerini öğrenmekte fayda var. Tasarım görünümüne geçiyorum. Tasarım görünümünde tablomdaki hangi türde ve kaç adet veri olacağını buraya girmemi sağlıyor. Bunu tablomun e, tasarımını ayarladıktan sonra veri girişini hazırlayabilirim. Bu bölümde tasarım bölümünde sadece e, verileri ve isimleri ve veri türlerini ayarlayabiliyorum. Asıl veri girişim ise veri sayfası görünümünde olacak. Yani verilerimi buradan girmeye başlayacağım. Önemli hususlardan biri buradaki kimlik, yani birinci anahtar uygulaması. Birinci anahtar bizim buradaki veri tabanındaki e, veri sayfasındaki verileri tanımlamak için kullanıyor. Örneğin şu anda kimlik sütunu buradaki verinin kaçıncı veri olduğunu ve yerini tayin etmemize yarıyor. Şöyle düşünün. Tablo birin birinci bir numaralı bir numara bir kimlik numaralı verisi atıyorum buradaki A sütunu olsun. Bir tane ilk olarak bir alan ekleyerek bunun mantığını size anlatmak istiyorum. Çünkü temel mantığını ve veri tabanı mantığını tam olarak hafızanıza kaydetmek için bu bölümü iyi anlamanız gerekiyor. Bu bir uygulamamızın örneğin e, Şirketimizdeki çalışanlarımızı takip edebileceğimiz, kaç adet çalışanımız olduğu bir insan kaynakları uygulaması yaptığımızı düşünelim. Ne gerekecek bize? İlk olarak tabii ki çalışanlarımızın isimleri. Ad diyorum. Buradaki veri türüm tabii ki metin olacak. Ad bir metin türü olduğu için. Ve kaydediyorum. Veri tabanına geri döndüğüm zaman artık kimlik ve ad adında iki adet sütunum var. Şimdi gördüğünüz üzere kimlik veri tabanında herhangi bir giriş yapamıyorum. Sebebi kimliğin birincil veri anahtarı olması ve otomatik sayıyla e, veri türünde otomatik sayı olması. Bu önemli. Otomatik sayıyı seçmezseniz elle girişlerde çok büyük sıkıntılar yaşarsınız. Çünkü aynı numarayı birden fazla e, satıra verme imkanınız olabilir. Ama otomatik sayıda Access bu işlemi kendisi otomatikman yapacağı için aynı çift numaralandırma olmayacağı için verilerin birbirine karışmasını da engellemiş olacak. Peki birinci anahtar nedir? Birinci anahtarda buradaki tabloyu tanımlamak için ayrı bir değer, yani tablodaki verilerin birebir e, çakışmamasını sağlayan anahtar e, alan numaramızdır. Bir tane örnek yapalım. Ad, örnek çalışan. Örnek çalışan dediğimde otomatik veri tipinde bulunan kimlik numarasına bir olarak Access kendisi otomatikman bir sayısını verdi. İkinci bir kişi eklediğimde şu anda sol tarafta yazan yeni bölümünü iki olarak kendisi Access numaralandıracaktır. Örnek, örnek olmasın bunun ismi. Örneğin Mehmet Kaya olsun. İki adet veri girişi yaptık şu anda. Tabii ki tablomuzda buradaki verileri diğer form ve e, tablolarda kullanabilmek için buradaki farklı bir birbirinden ayırt edecek bir veriye ihtiyacım var. Bu verinin ismi ise kimlik bölümünde bulunan bu numaralar. Örneğin tablo birin birinci I D'si olan, yani kimlik numarası bir olan verinin ad sütunundaki Ömer Çalışan, örnek çalışan pardon, örnek çalışan verisini çağırmak istediğimde buradaki birin sabit bir numara olması lazım ki diğer tablolarda kullandığımda birbirine karışmayasın. Karışmaması lazım. Aynı şekilde diğer iki verisi, yani kimlik numarası iki olan Mehmet Kaya verisi veya buradan birden çok sütun olabilir. Önemli değil. Önemli olan verileri birbirine karışmaması. Birbirine karışmaması için de bir tane sütundaki verilerin birbirinden farklı olması gerekiyor. Bunu sağlayan sistem ise birincil anahtar. Yani kimlik numarasının birincil anahtar olarak yanında gördüğünüz işarette anahtar işareti var. Bunu sağ tık yaparak kaldırabiliriz birincil anahtardan. Tekrar da ekleyebiliriz işaretlediğimizde. Kimlik numarasını ben kimlik alan adını birinci anahtar olarak tanımlamış oldum. Artık birinci anahtar birbirinden farklı olan verileri birbirinden karışmasını engelleyen benim anahtar veri numaram olacak. Başka bir dilde, yani yaygın kullanımla I D diyebiliriz buna.
I D numarası yani. Birbirine karışmamasını engelleyen numara. Diğer veri, verilerimize de girelim. Farklı veriler türlerini gireceğim. Ben tam olarak bu programın çalışabilir bir halde olmasıyla uğraşmayacağım. Sadece farklı veri türlerinden birkaç giriş yapacağım. Mesela ne olsun? T C numarasını saklayalım. Veri türü ne olacak? Sayı olacak. T C bir sayı türü olduğu için sayıya seçtim. Diğerini geçelim. Başka ne olacak? Mesela veri türümüzden bakalım. Tarih saat. Tarih saati ne kullanıyor? Giriş tarihi. Giriş tarihinde tarih saat olarak biçimlendiriyorum. Önemli bir husus da alan adlarını seçerken boşluk tuşu kullanmayın. Artı Türkçe karakter kullanmayın. Çünkü diğer e, sürümlerde ve yine Access'in kendi içerisinde sıkıntılara yol açma ihtimali yüksek ve birbirlerine, verilerin birbirine karışması ihtimali de yüksek. O yüzden alan adlarını seçerken mutlaka Türkçe karakter kullanmıyoruz ve boşluk tuşu kullanmıyoruz. Boşluk yerine alt çizgiyi kullanın ve böylece sıkıntı yaşamazsınız. Diğer türü para birimi. Para birimi içinde ücreti belirleyelim. Ücret, para birimi seçtim. Başka veri seçeneğimiz kaldı mı? Uzun tarih. Bir tane de uzun tarih ekleyelim. Ve evet hayır var. Uzun metine açıklama diyelim. Evet hayır'a da mesela ne olsun? Onu prim diyelim. Prim evet hayır. Prim alıp almadığını belirlemek için. Evet hayır iki farklı değer seçebiliyoruz bunda. Evet ve hayır seçenekleri. Yani prim evet işaretliyse bu kullanıcı prim alıyor. Hayır işaretliyse prim almıyor olsun. Diğer seçeneğimiz neydi? Ee, uzun tarih. Uzun metin pardon. Açıklama olsun. Veya not olabilir. Uzun not diyelim. Uzun metin. Hepsini aynı yazım biçimde yazalım ki bütünlük sağlansın. Farklı veri türlerinden bu şekilde tanımlamalarımızı yaptık. Bir adet de kayıt girişi yapalım ve bu bölümü bitirelim. Örnek çalışan birimizin e, T C numarasını giriyorum. on, on bir hane. Giriş tarihi buradan tarih de seçebiliriz. Mesela bir Ocak'ta girsin. sıfır bir sıfır bir iki bin on beş. Ücreti iki bin beş yüz T L. Prim de alsın. Not diyelim. Diğer kullanıcım iki, üç, dört, beş. Çok önemli değil. Giriş tarihi iki Ocak olsun bununki de.
Ücreti de iki bin T L olsun. Bu da prim almasın ya da ters olsun, biraz dengeli olsun. İkinci çalışan not. Gördüğünüz gibi iki adet kaydımı yaptım ve kayıt işlemini kaydediyorum. E, iki adet kaydımı yaptım. Artık veri tabanım oluşmaya başladı. E, veri tabanımdaki mantık, temel mantık tabloda verileri topluyorum. Daha sonra bu toplamış olduğum verileri çeşitli alanlarda, tablo ve raporlarda kullanmaya başlayacağım. Ama önemli olan tablolarınız çok önemli. Çünkü verilerinizi ne kadar düzgün ve tutarlı toplarsanız daha sonra da bu verileri çok daha rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Dikkat edeceğiniz hususlar ilk bölüm için yeterli. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.